İyi akşamlar. Girişim elektrik günlük grafik. Yani son diyor dirençte yapmıştım burada. <clears throat> Onu hatırlıyorum da tam gününü hatırlamıyorum. 21 lira civarlarındaydı. Bir miktar hafif orada bir soğuma, satış dönemi geçirdi GESAN. O direnci kolay geçemedi ama kararlı yani. Bugünkü mum güzel. Direncin üstünde kapanış kuvvetlenmeye başladı. Şimdi bir şey değil tabii bu. Yani böyle bir büyük bir kırılım olan bir mum değil, onu söyleyeyim. Yani direncin geçildiğini elbet haber ediyor bize ama hacmen çok kuvvetli değil. Şunu söyleyeyim. Yukarı akım devam ediyor. Burada şimdi iki tane destek söylerim ama ben benim fikrimi merak ediyorsanız destek ol. Ben burada 20 civarlarını takip ederim GESAN'da. Yani benim elimde yok, onu söyleyeyim de. Elimde olsa ama sabırlıysam, doğru yerde aldıysam, şurada aşağıda videolarını çekmiştim GESAN'ın. Eğer buralarda bir yerde maliyetim varsa 20 civarını takip etmek daha belki sabırlı olanlar için daha iyi sonuçlar <clears throat> verebilir. Sert düzeltiyor bazen çünkü volatilitesi biraz yüksek GESA'nın. Şey gibi değil. Yani böyle nasıl söyleyeyim, bazı senetler vardır daha yatay açıyla çıkar. Volatilitesi de biraz daha düşüktür falan ya da çok sertleşir, 8 ortalamayı kullanırsınız. Bu biraz daha böyle şey, dağınık, hafif. Onun için çok da bir şey riske alamıyorsanız onu söyleyeyim. 21 lira takip edilir. 21 lira ama 20 lira kopmadıkça ben burada yukarı hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Bir Kalekim olur mu? Bir Galata Wind olur mu? Tabii bunu söylemek çok zor. Yani böyle bir bu kehanete girer. Bizim işimiz kehanet değil. Ha şöyle şeyler var tabii. Mesela Galata Wind'i ne zaman videosunu yaptım? Örnek olarak gösteriyorum. Onu Ağustos 2021'de bir videosunu yaptım. Yani daha son videosunu yapmamışım Galata Wind'in ama burada bir şey koymuşum. Yani bunu Ağustos'ta koymamışımdır. Daha sonra yaptıysam bilmiyorum. Kendim için <clears throat> muhtemelen bir şey koymuşum ama hedef 7.70 oraya gelmiş. 7.70'e gelmiş Galata Wind. Tabii bu benzer mi yani Kalekim'e? Onun da mesela çok takip ettim. Bunun yapmıştım videolarını üyelere özel. O da ikili dip şeklinde bir düşüş. Oradan devam eden bir şey gelmiş orada da. Gördüğünüz gibi bir grafik. Niye bunları örnek gösteriyorum? Hepsi yeni halka arz bunların. Yani arzdan sonra düşüşler yaşadı. Mesela Kalekim de öyle. Arzdan sonra vurdular. Bu şu, zaten iki tane şöyle dip görüyorsanız yani bir ay ortalamayla iki ay ortalamayla falan çoğu bir çıkış gelir daha sonra. Yani o da Galata neydi o? Galata değil pardon. Girişim Elektrik GESAN. <clears throat> Yani burada da bu tür bir senaryoya evrilir mi? Mümkün tabii. Yani şimdi burada şeyde düzenli de bir yükselişi var. Her ne kadar tabii o şu yol çok uzun. Yani tepede 27 hedefleyen varsa daha ona vakit var. Yani o hemen gelir mi bilemiyorum. Çok tabii bir tavan tavan bir haber bir şey olursa, bir bahane bulursa ihtimal dahilinde. Ama yani ne yapmak lazım? 20 ortalama fena bir yerde değil. Yani 20 ortalama üstünde kaldıkça yükseliş ihtimali yüksektir ve o ihtimali de takip etmek lazım. Ha 20 ortalama kırılırsa riskinize göre, ölçünüze göre artık risk iştahınıza göre bir pozisyon alınabilir orada. Yani bir pozisyon değişikliği belki isteyen öngörebilir. Şunu da söyleyeyim, ben bir daha videosunu bu üye arkadaşım istiyor GESAN'ı. O istediği zaman yapıyorum zaten. Videosunu ne zaman yaparım bilmiyorum. Benim yoksa aklıma gelmez isteyen olmazsa. Eğer bu hareket dikleşirse, yani bugünkü mum da güzel. Çok hoş bir mum. Arkasından alımlar kuvvetlenirse önümüzdeki Mayıs ayında bayramdan sonra falan 8 ortalamaya geçebilirsiniz. Yani 20 ortalamayı bir kenara bırakıp, çünkü ara açılıyor orada artık. Mesela 20 ortalama ile 8 ortalama arası %10 olduğu zaman bu çok hızlı bir akım olmaya başlıyor. O zaman 20 ortalama kerteriz almak için çok uzak, yani çok kayıplara neden olur arada. Kardan kayıplara neden olabilir. O zaman mesela 8 ortalamaya da geçilebilir. Ama dediğim gibi hareket devam ediyor yukarı yönlü. Gayet de güzel duruyor şu ana kadar. 66 RSI kuvvetli bir RSI seviyesi. Bakıyorsunuz MACD hala pozitif. Devam, uzun zamandır pozitif MACD burada. Şu 21-22 Mart'tan beri aşağı yukarı bir al kesti. Tabi orada direnç vardı falan, takip ettik. O dönemde de videosunu yaptığımı hatırlıyorum. Oradan beri de yukarı yönlü hareketi işaret ediyor. Yani grafik olarak fena değil. Bakalım, ben de merak ediyorum bir 27'ye buradan bir gidiş olacak mı? Arada dirençler çıkar. Hesaplayabildiğiniz çıkar, hesaplayamadığınız çıkar, onu söyleyeyim. 24 civarları teorik olarak direnç olabilir. Daha önce satıcıların kuvvetli olduğu bir alanda 24, bu akım devam ederse. Geçilirse muhtemel artık şu 27 civarlarına, 28 bandına doğru bir hareket. Bunlar majör olarak takip edilebilir bu dirençler. Ama onun dışında dediğim gibi ara dirençler de çıkabilir. Biz çok ara dirençlerle ilgilenmiyoruz. Yani ben ilgilenmiyorum o kadar. Çok önemli değil. Önemli olan böyle majör alanları takip etmek. Herkese iyi akşamlar.